Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni başlayanların çok fazla zorlandıkları birinci kitap üçüncü sahnenin boss'u Thanos'u nasıl yenebiliriz onu anlatacağım. Yeni başlayanlar Thanos'a geldiğinde en fazla üçüncü rütbe bir dört yıldız e, şampiyonuna sahip olabildiğinden elimizdeki dört yıldız üçüncü rütbe Void ile bir savaşacağız. Thanos'un birinci özel saldırısında iki hamlede geriye çekilmemiz gerekiyor. Evet. İkinci özel saldırısında da uzak durmalıyız. İki harekette bir sol eliyle bir sağ eliyle bir hareket yapıyor ve ikisinde de bir adım geriye çekilmemiz gerekiyor. Ya da defansta durmamız gerekiyor. Evet. Tabii e, gördüğünüz gibi ışınından kaçabilmek için ustalıklardan el becerisini geliştirmiş olmanız lazım. Evet. İkinci saldırısında iki kere geriye çekilip el becerisiyle sıyrılırsak eğer ve birinci özel saldırısı da öyle. Evet. İki defa. Yani saldırıyı kullandığını gördüğümüz an geriye çekilirsek bu şekilde hem birinci hem ikinci özel saldırısından rahatlıkla kaçabiliyoruz. Tabi Void'in de zayıflatıcılarından e, gördüğümüz gibi kırk kırk can kaybediyor. Bu diğer düz karakterlerde bunu görmeyebilirsiniz.
Dövüş biraz uzuyor ama dediğim gibi birinci ve ikinci özel saldırısından kaçabilirseniz Thanos'u çok rahat yenebilirsiniz. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.